Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün bir hesabı sadece beş saatte Fatih yaptım. beş saat demeyelim, dört saat diyelim, bakın şöyle gördüğünüz gibi. Sadece beş saatte Fatih yaptım arkadaşlar. Taç birden Fatih'e, şu an sıralaması üç yüz otuz. Neyse hadi videomuza geçelim arkadaşlar. <laughs> Hadi let's go. Arkadaşlar kaydı başlatmayı unutmuşum. Abi uçak şöyle geçiyordu. Araba aldım, buraya geldim. Bir tane ev lootlayacağım, şey yapsam. Direkt şu Reansy var ya, bizim hani yerimiz var bir tane, biliyorsunuz herhalde. Gidip oraya pussam ben. Bu arada sıralamamız beş yüz altmış beş arkadaşlar. Bir tane win alsak her türlü Fatih'iz şu an. İnşallah alırız. Ya da ikincilik alırız böyle. beş altı kill, yedi kill falan. Umarım şuraya adam gelmemiştir. Ee, şurayı lootlayıp şey yapmak istiyorum. Abi ben araba kullanamıyorum ya. Güzel arkadaşlar, kimse yok. Şöyle loot yapalım abi, direkt gidelim valla. Oo, loot'a bak. Ee, şimdi abi. Şöyle lootlayalım. Oo. O diyorum, M on altıymış. <laughs> M dört sanmıştım. Bir tane enerji bulalım da şöyle basalım ya. Ağrı kesici mi bassak? Aa, çantamız yok. Bir çanta ver kardeşim. Hadi güveniyoruz sana. Şunu at abi. Şunu al. Gözler. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Son bin aboneye son iki yüz elli abone. Şu an yedi yüz elliyiz. Ee, olun. Lan ol. Abone ol. Fatih Terim'in bir tane şey var. Ee, lafı var. Hatırlar mısınız? Hey sen. Evet evet sen. Kanala abone ol bakayım. Oldun mu? E hala olmamışsın. Olsana. <laughs> Şaka yapıyorum ya. İsteyen olsun isteyen olmasın abi. Ben zorlamıyorum kimseyi. La abone olsana. <laughs> Arkadaşlar bu arada YouTube'dan kazandığım paranın yüzde ellisiyle Rüya Rüya Pas dağıttım. Yani Fatih'e kastığım parayla kendimi geçindirmeye çalışıyorum. Ee, YouTube'dan gelen parayla da Rüya Pas çekilişleri yaptım bu arada. yüzde ellisiyle. Mesela diyelim yüz lira kazandım. Bir tane Rüya Pas çekilişi yapsam. Bir Rüya Pas seksen lira ama yaparım ben. Şöyle lootumuzu yaptık ama bok gibi loot. Bu ne la? Şu kulübeden bari adam akıllı bir şey çıksa. Tamam.
Şurada benzin basak. Fullleyeceğim bu arada. Direkt Reansy abi. Bizim yerimizi biliyorsunuzdur. Normal hızla gidelim, yetişelim. Böyle çarpmaksa, çarpmazsak tabi. Az önce alan şu şurada bitiyordu abi, tamam mı? İşaretleyemedim ya. Abi işaret atamıyorum. Olaya bak. Siz boş verin ya. Heh tamam, atabiliyorum. Alan şurada bitiyordu abi. Kulübeye pusmuştum, orada bir tane kulübe var. Adam molotof attı. Ses falan vermemiştim hiç. Çıktım adam vurdum ama adamın molotofuna yandım yani. Adamın killini aldım. En sonunda da beleş win aldı. Belki bir tane red'ini bile almıştır. Ya yemin ederim gözlerim çok ağrıdı ya. Nereden gidelim alana? Yukarıdan gitsem. Yukarı daha güvenli. Burayı şöyle speed'le geçeyim de. Sprey falan atmasınlar. elli üç kişi kalmış. Şu an ölürsek eksi yirmi altı verir. Vermesin abi ya. Normalde yedi oynama denk geliyor ama şansım olursa iki oyuna hallederim eksi yirmi altıyı. iki tane arda arda win olursam eksi artı otuz veriyor. Oo, sıçtık. Hayır, taklatma lütfen. Tamam. Alan, e, drop'u bizim şeyimizin yerine attı. Drop'u bizim e, pusacağımız yere attı. O tarafa attı. Bu arada teaming çok azaldı ya. Eskiden var ya full teaming'de tekli beşene. Vallahi ya. Sonradan bana oldular hepsi. Bıraktılar teaming'i. Ay burada da adam var abi. Ne yapacağız biz ya?
Pusalım mı ki burada? Biraz dolaşsam abi. Adam yoksa gidip orada pussam. Ya da alan nereye verirse oraya gideceğim pussam. Ama alanın kapanmasına da beş saat var yani. Neyse her ihtimale karşı bekleyelim. Şöyle normal hızla dolaşalım burada. Hayır. Tamam.
On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I Be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. I won't look back. 'Cause I won't look back. On my own, and I don't know why. She told me it's not your fault, but you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back, baby, tonight. 'Cause I won't look back. 'Cause I won't look back. On my own, but I don't know why you hit the road, but you don't realize I won't look back when you're around. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back when you're around. I won't think twice when you are gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back.
On my own, and I don't know why. She told me it's not your fault, but you don't realize that I never wonder what's the truth in your eyes. There's a light that makes me blush. I won't look back when you're alone.
Arkadaşlar ekran kaydedici yine durdu ama Allah şükürler olsun ölmedik yani orada biz. Şöyle gidelim bakalım. Bir şeyler yapabiliyor muyuz? Vallahi orada var ya son kıl payı şey oldum ha, kurtardım kendime. Vallahi. Acaba bu alana nasıl girebiliriz? O tepeden ev tutan var ya, yaşadı vallahi. Bir kill alabilir miyiz acaba? Bir kill daha. Uçak sahibiydi bu arada bu. Arkadaşlar inşallah bu oyundan sonra Fatih'iz ya. Allah'ım inşallah. Gidelim bakalım ona. Karşıya geçeyim en iyisi, onu geçirmem ben.
Oh abi vallahi abi. Tamam abi, bu oyundan sonra ben de Fatih yani bu alanda hayatta kalabildiysek ben de bu oyundan sonra Fatih. Oha telefon var ya çok ısındı vallahi. Hayırlı olsun arkadaşlar. Bu hesapta inşallah bu oyundan sonra Fatih. Hadi bakalım. Oha yemin ederim ben şurada var ya kıl payı kurtuldum ha vallahi. otuz saniye kala gitsem arkadaşlar şöyle F P S düşürelim. Herkes bir katta arkadaşlar şu an. Onlardan. Keşke şunu lootlasaydım ya. Yelek falan lazım bana şu an. Allah'ım inşallah e, ilk üç ses alar beni ya. Gideyim mi acaba? Gidiyorum ya. Soldan gideyim de. Ay nasıl korktum. Ekranı o kadar kötü kıpırdattım ha. Gördünüz siz de, fark ettiniz herhalde. Nasıl korktum ya yemin ederim. Bu arada çift yarışması, yarışması olursa ben kaybederim her türlü. Az önce orada ben çift yarışmamı yaptım zaten. Bana mı atıyor ya? Ya çift yarışması olacak ben kaybetsem ya. Kitim yok çünkü. Of ya. Kitim yok abi. Keşke adamı lootlasaydım orada. Allah'ım keşke lootlasaydım ya. Of. Abi ya. Of bakalım ne oldu? Hmm. Bunlar teaming mi? Teaming bende. Bakalım kaç sıra? beş yüz iki. Abi ya çok kötü. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.